Bu yanımızdakiler müziği son ses açtılar. Saat kaç oldu? Uyuyordum ben. Beni uyandırdılar. Az önce daha fazla açmışlardı. Saat şu anda onu yirmi geçiyor. Görüyorsunuz hepsi sapık. Bakın gördünüz mü? Açtı biraz daha. Görüyorsunuz değil mi? Burada bir aile var mı yok mu? Biz yok gibi sayıyorlar. Biz sanki hiç var olmamışız gibi sayıyorlar. Sanki burası babalarının malı. Sanki burada kendilerinden başka yaşayan kimse yok gibi.
Gene talimat geldi buraya.
Sanki burada bir tek kendileri varmış gibi. Üstteki müzik çalıyor. Üstteki tavanları kırıyor. Su veriyor. Bize saldırıyor üstteki. Bu yandaki de bize saldırmaya çalıştı. Hep ekip bunlar. Hepsi çete. Kapımıza kadar geldi. Kapımın önünde bu yanımdaki şu an müzik açan kişi bize saldırmaya çalıştı. Üç kişi Kamil Dağcı'nı ilk önce e, aynı gün müydü?
Evet.
Aynı gündü değil mi? Aynı gün bu İsa'ymış yanındakinin adı. İsimlerini de saklıyorlar. Bize saldırmaya çalıştı. Biz kamera var deyince kaçtı yanımızdaki.
Kapattı.
Bu çekimleri yapıyoruz. Bu çekimleri bir gün olacak Türk polisine vereceğiz. Gerçek Türk polisine teslim edeceğiz bunları biz. Gerekeni yapılacağına ben inanıyorum. Türk polisimiz gerçek, gerekeni yapacağını ben biliyorum. Eminim buna. Bizler mağduruz. Biz
Baksana. Yirmi
uzun zamandır biz üç seneye yakındır burada oturuyoruz. Ee, ilk üç ay iyi gitti. Sonrasında bize tavır yapmaya başladılar. Saldırmaya başladılar. Bir şeyler oldu. O zaman bize burayı kiraya vermeyeceklerdi. Burayı yapın demeyeceklerdi bize. Para harcattılar bize. Biz bunları hak etmiyoruz. Türk olduğumuz için hepsi böyle nasıl diyeyimse hani Atatürk, Atatürk pardon resmi gazetede bir yasa yayınlanmış e, şeyde e, bir işte diyor ya hani bir mahallede e, Türk, Türkler yüzde doksan olması gerekiyor. Türklerin e, oturduğu yerde yüzde doksan oturup oturan yüzde doksan Türk olması gerekiyor. Gerisi de işte yüzde on kalan yüzde on da Ermeniler ve Rumların oluşturması gerekiyorken burada oturduğum yerde yüzde doksan Ermeni Rumlar oturuyor. Belki yüzde doksan beş, belki daha fazla bilmiyorum. Ee, geri kalan da işte bu yüzde, yüzde, yüzde beş olan da oranda da Türkler oturuyor sadece. Yani yasalar zaten çiğneniyor bu şekilde de. Bakın açıyor müziği. Duyuyorsunuz. Hiç takmıyor. Polis bizim diyorlar. Yani karakoldaki polisler kendilerinden. Polis bunların elinde. Karakoldaki. Savcı bunların elinde. Adliyede. Bakın hiç umursamıyor bile. Yanındaki adam yapıyor bunu. İsa denen açıyor şu anda. Oğlu açıyor, kızı açıyor. Biz de burada aileyiz. Bizim de ailemiz var burada. Görüyorsunuz. Biz kimseyi rahatsız etmiyoruz. Saat on. Saati de göstereceğim. Şimdi yan odaya gidiyorum gene. Saati açmak için geldim buraya. Şeyde gözükmüyor bir saniye. Ben hastayım. Ben mecbur değilim bu saatte. Bu saatte kalkıp da ben beni kaldır.
Gel burada yat.
İki odalı evde oturuyorum. Ben mecbur değilim yani kalkıp da onların yüzünden hepimiz bir odaya, küçücük odalar zaten. Hepimiz böyle uğraşmak zorunda değiliz yani. Polis yok. Polis olsa gerçek savcı yok olsa gerçek polis yok. Gerçek savcı yok. Bu sistemin kendi adamları işte. Okumamış. Kendileri, kendi adamlarını polis yapmışlar. Kendi adamlarını şey yapmışlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Şöyle bir açayım ışığı bir. Birkaç dakika. Saat on buçuğa geliyor. Onu yirmi dört falan geçiyor. Televizyonda göstereceğim. Bunları biz çekim yapıyoruz, topluyoruz. Gün geldiği zaman göstereceğim. Şimdi saat otomatik gelecektir, eminim buna. Saat gelsin otomatik. Görüyorsunuz. Onu yirmi üç geçiyor saat. Onu yirmi üç geçiyor. Hiçbir yasa bunlara işlemiyor. Yasalar bunlardan yana. Adliyeye gidiyorsunuz, şikayetçi oluyorsunuz. Şeyden savcılığa bile vermek istediğiniz zaman ya da karakolda şikayetçi olduğunuz anda bunları, bunları koruyorlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bunlara.
Direkt bize saldırıyorlar. Türklere saldırıyorlar. Görüyorsunuz saat onu yirmi dört geçiyor şu anda. T G R T, şey T R T. Görüyorsunuz. Saat onu yirmi dört geçiyor. Bizim de hakkımız var, yaşamaya hakkımız var. Zaten bizi kaç sefer öldürmeye çalıştılar bunlar. Çok tuzaklardan kurtulduk biz. Tuzak kuruyorlar bize. Az önce de motorla geçenler olmuş. Ben yatıyordum, ben rahatsız insanım. Erken yatıyorum ben. Motorla geçenler olmuş burada. Sürekli bizi taciz ediyorlar, saldırılarda bulunuyorlar. Mehmet Özcan yaptırıyor, Kamil Dağcı yaptırıyor. He?
Mehmet'le Kamil yaptırıyor. Kim yaptırıyor?
Mehmet de Kamil yaptırıyor. Mehmet Dağ, Mehmet Özcan'la Ka-, Kamil Dağcı, İlyas Düzenli. Bunlara müsaade ediyor. Biz bu saldırıları kabul etmiyoruz. Biz bunların hepsini delil olarak topluyoruz. Bir gün Türk polisi bize vereceğiz, teslim edeceğiz. Çekim yaptığımı duydular herhalde. Kapattılar şu anda. Biz bak, bakın üstteki de bize neler yapıyor görüyorsunuz değil mi? Tavanı ne hale getirdiler. Bakın. Bayağı bir saldırılar var bize. Hı? Tavanı ben yapmıştım. Göstermiştim size yaparken de. Bunları çekiyorum. Türk polisine teslim edeceğim ben. Topluyorum ben. Adaletin geleceği günü bekliyorum. Bunları topluyorum. Ya da sosyal medyada hepsini açacağım bunların. Bizim Türk halkımız, Türkler görsün diye açacağım ben bunları. Nasıl Türklerin saldırıya uğradıklarını, biz Türklerin saldırılara uğradıklarını, nasıl saldırılara maruz kaldığımızı mülteciyle beraber, bu üstümüzde mülteci var. Hep beraber, kendi soydaşlarıyla beraber bize nasıl saldırdıklarını hepsinin kanıtını attım ben size. Hepsi duruyor. Şu an kapattılar.